Sanadır yazdığım bu şiir, sanadır söylediğim şarkı, sanadır bütün dualarım. Duy, bana mı bütün zulümlerin, banadır bu çektirdiklerin. Yanıyorum, eriyorum sensiz. Geceler karanlık, geceler benim için yalnızlık. Seneler, seneler bitiyor, dön artık. Hayırsız, vefasız, umudum kalmadı. Umudum bitiyor, dön artık. Hasretin büyüyor gönlümde, vefasız, hayırsız. Sanadır yazdım bu şiir, sanadır söylediğim şarkı, sanadır bütün dualarım. Duy, bana mı bütün zulümlerin, banadır bu çektirdiklerin. Yanıyorum, eriyorum sensiz. Sanadır yazdım bu şiir, sanadır söylediğim şarkı, sanadır bütün dualarım. Duy, bana mı bütün zulümlerin, banadır bu çektirdiklerin. Yanıyorum, eriyorum sensiz.